Bir villadan fazlası. Çok kaliteli, tam müstakil, havuzlu, otoparklı, İçerisindeki tüm detayları baştan sona kadar aşık olacağınız bir villa arkadaşlar. Fiyatı yirmi iki milyon T L'den pazarlıklı. Aydın, Didim, Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde. En yakın denize ortalama iki kilometre mesafede. Didim şehir merkezi, Altınkum, Dimarin, bunları da araçla beş altı dakika sürüş mesafesinde. İskanı var, full eşyalı olarak satılık. Evimizde şömineden tutun, özel banyolarına, ateş çukurundan kapalı otoparkına, akıllı sisteminden yerden ısıtmasına kadar birden fazla daha sayamayacağım opsiyon var arkadaşlar. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Birazdan bu keyifli, bu eşsiz villayı baştan sona kadar size tanıtacağım. Bunun bir de bir büyük villası var. Bakın aynı villanın daha büyük bir arsa üzerinde, beş yüz metrekare arsa üzerinde bir de abisi var. Bu onun yavrusu. Daha bir küçüğü, öyle söyleyeyim. Bu üç yüz metrekare arsa içerisinde, diğeri beş yüz. Bu bizim havuz alanımız. Gördüğünüz gibi iki tarafı duvarla sıfırlanmış. Havuzun içerisinde bir şelale, havuz başında şezlonglarınız çok güzel. Bakın burada ateş çukuru. Ateş çukurunu da gösterelim. Karşı tarafta böyle güzel bir e, ağaç mağaç ekmişler. Gayet güzel duruyor. Burada kapalı garaj e, kısmı, otopark alanı, e, böyle yıldız led dedikleri, böyle alttan gösterebilir misin buradan bu garajı? Bunları evin birçok yerinde göreceksiniz. Starlight deniliyor buna, yıldız led diye. E, bunlar da gayet güzel bir hava katıyor. Burası yaya girişimiz arkadaşlar. E, zaten drone çekimlerinden evin dış cephesini falan da göreceksiniz. Evet, burayı bir daha gösterelim. Şöyle evin etrafını bir gezelim mi? Bakın burada rattan bir altı kişilik oturma grubu. Salıncaktan bahsettik, gördünüz. Dış cephelerimizde gayet güzel bir dış cephe çalışması var. Arka tarafta aslında bahçe sulama şeyi çalışıyor da hiç şey yapmayalım. Ya ev tam müstakil arkadaşlar. Dört cephesi de bulunuyor. Dört cepheye de hakim. Evin güvenlik kameraları, alarm sistemi takılı. Buralarda bile bu yıldız ledlerden döşenmiş. Sana zahmet bu, bu tarafı da bir göster. Bir kamera girsin çıksın. Evet, şimdi kapının, evin ana girişine böyle bir e, kabin yapmışlar. Cam kabin arkadaşlar. Çok şık duruyor. Burada böyle ufak bir dresuar tarzı bir şey. Aydınlatmaları, buradaki kaplamalar, giydirmeler son derece keyifli duruyor. Yani kapısına bile baktığınızda, evin her detayına baktığınızda bu eve para harcamışlar dedirtiyor kendine. Böyle bir ev arkadaşlar. Şimdi evet, açık mutfak bir salon. Açık mutfak şeklinde bir salon mutfak alanımız var. İşte Franke ankastre seti, porselen tezgah, e, akıllı evyesi, işte Samsung marka buzdolabı vesaire. Bakın şuradaki ahşap detaylar falan son derece güzel. Şu üstlerde de böyle hidro, böyle fren sistemli bak, basıyorsunuz.
Kendiliğinden kapanan raflar. Burada bir ada var arkadaşlar. dört kişilik, bir de yemek şey atmış, hatta altı kişilik. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi mesela bu kenarlara böyle güzel raflar, nişler yapmışlar. Aydınlatmalı. Duvarlarımızda böyle lake kaplamalar. T V ünitesi alanı gayet güzel. İçerisinde şöminesi var. Buralarda da böyle tuğla desenleri vermiş. Bak size tüm detayları gösteriyor. Şurada da şu köşede çok güzel biblolar var. Çok güzel duruyor. Çok da güzel bir köşe takımı atmış. Yani böyle kompakt, çok böyle büyük, yorucu olmayan bir şeyle e, hoş bir yazlık villa arkadaşlar. on iki ayda oturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Artık tercih sizin. Fiyatında pazarlık payı var. Yani bu bölgede e, bu ayarda bu emsale bir başka yer, yer yok. Gerçekten yok. Bak bazen yok diyoruz. Başka yerde aynısını bulabilirsiniz ama bunun aynısı sadece büyük bir tane villa var. Sadece orada bu kaliteyi bulabilirsiniz. Şu lavaboyu da bir yakından gösterelim sana zahmet. Bakın buraya bile niş koymuşlar. Şu nişi yakından gösterir misiniz rica etsem? Bunlar hep detay arkadaşlar. Bakın detay. Burada akıllı sistem kontrol panelimiz. Duvarlarımızda buralarda İtalyan boyalar. Burada ahşap bir merdiven görüyorsunuz. Bu gürgen yanılmıyorsam. Evet, elektrik panosunu falan bile bakın böyle saklamışlar. Böyle gizlemişler. Buralarda böyle yapay bitkiler. Yine merdivenin kenarında böyle lake giydirmeler. Şu merdiven boşluğunu buraya gelince size yine bir göstersin kameramız. Evet bakın tavanlara, aydınlatmaları. Tavanı bir daha göster sana zahmet. Bu yıldız ledler ve raylı bir e, spot aydınlatma tercih edilmiş. Burası çamaşır odası. Kurutma ve çamaşır makinesi Samsung marka. Evet şimdi kapılarımız falan hepsi son derece kaliteli. Evet burada bir e, ebeveyn yatak odamız var. Şöyle şuradan bir göster. İçerisinde giyinme kabinleri var, banyosu var. Son derece güzel, son derece kaliteli. Gir istersen. Evet banyosunu da gösterelim. Son derece güzel bir ev. Üst katta zemin tipimiz parke bu arada. Evet banyolarda vitra malzeme kullanılmış. Ya burada paradan, malzemeden kaçmamışlar arkadaşlar. Burada da ortak kullanım banyo lavabolarımız. İki tane gördüğünüz gibi.
El yıkama lavabosu. Evimizde üç banyo, dört tane lavabo bulunuyor. Burada bir başka yatak odası. Bir tane berjer atılmış. Klimalar takılacak. Klimalar fiyata dahil arkadaşlar. Henüz takılmadı. Klimalar takılacak. İskanı var. Öyle söyleyeyim size. Ve şurada bir yatak odamız daha var. Onda içerisinde ebeveyn banyosu. Bir de önünde ufak bir balkonu var. Evet, şu banyoyu gösterelim size. Ta yukarıya kadar böyle niş yapmışlar. Evet, gayet keyifli, gayet güzel. Şu balkonu da bir göster sana zahmet. Orada da bir oturma grubu. Evet, bu odanın da her şeyine baktınız. Sadece özel eşyalarınızla geleceksiniz. Burada hemen yaşamaya başlayacaksınız. Evet, bak yerden ısıtmanın çıkışlarını falan ne güzel saklamışlar. Evet, turumuzu sonlandırdık. Tüm detayları verdik. YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. İnşaatı yeni tamamlanan, taşınmaya hemen hazır lüks bir villa tanıttık. Fiyatı yirmi iki milyon T L'den pazarlıklı. Daha fazla bilgi ve burayı yerinde görmek için bizi aramayı ihmal etmeyin. Evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.